Şimdi değerli dostlarım, bu tekniğin başarılı olabilmesi için bir iki tane bilgiye sahip olmamız gerekmektedir. Birincisi eşik enerjisi. Ne demek bu? Biz istenmeyen davranış karşısında evladımızı veya talebemizi görmemezlikten geldiğimizde bu istenmeyen davranışta bir müddet artış meydana gelecek. Bu artış sizi asla yıldırmasın. Yani evladımız ağlıyorsa bilin ki son enerjisini, son kozunu kullanırcasına, yani avazı çıktığınca belki bağıracak, belki yerlerde yuvarlanacak vesaire. Bu durumda bilin ki istenmeyen davranıştaki bu artış bir müddet sonra bu davranışın bırakılacağına ve sona ereceğine bir göstergedir. O yüzden burada muhakkak ama muhakkak dirayetli, kararlı olmak gerekmektedir. Bu bir. İkincisi ise bu hususta ağız birliği içerisinde, çevremiz ile ağız birliği içerisinde olmamız lazım. Misalen ev ortamındayız. Anne evlat ağladığında onu görmezlikten geldi, görmedi. Ama baba bu durumda evlatla ilgilenirse bu teknik işe yaramaz. Veya kardeşler o evlat ile ilgilenirse bu teknik işe yaramaz. Hülasa ev ortamında da olsak muhakkak ailemizle ağız birliği yapmış olmamız lazım ki bu sınıf ortamında da böyledir. Bu tekniği uygulayacak olan hoca arkadaşımız diğer talebelerle de işbirliği içerisinde olması lazım. Genelde sınıf ortamında bu davranışı sergileyen talebe bellidir, malumdur. Dolayısıyla hoca bu tekniği uygulamaya karar vermeden evvel diğer talebeler ile işbirliği içerisine girmeli ve hangi davranışı sergileyeceklerine beraber karar vermeleri gerekmektedir. Üçüncüsü ise bu hususta istikrar ve kararlılığımızı talebemize veya evladımıza göstermemizdir. Evladımız veya talebemiz istenmeyen davranışı sergilediğinde biz bazen ilgisiz ama bazen de ilgili davranırsak bu çok önemli. İstenmeyen davranışı pekiştirir dostlarım. Çünkü talebemizde veya evladımızda her zaman bir ümit doğurmuş oluruz. Yani ben geçen de bu istenmeyen davranışı yaptığımda ve ağladığımda annem benimle bir müddet ilgilenmedi ama sonra ben kararlı olduğumda, evlat bunu diyor. Ben kararlı olduğumda, yani ısrarla ağladığımda annem benimle ilgilendi. Dolayısıyla ben birazcık daha fazla ağlamalıyım. Veya talebe için ben biraz daha fazla dışarıya bakmalıyım. Bu istenmeyen davranışın sürecini biraz daha uzatmalıyım diye bir düşünce gönüllerine düşürmüş oluruz ki işte bu da pekiştireç olmuş oluyor. Dolayısıyla kararlılık, sonuna kadar bu işten geriye dönmemek önemlidir dostlarım. Allah'a emanet olun.